Selamünaleyküm değerli yöneticilerimiz, hayırlı akşamlar. Şu an site yönetim ofisimizde önümüzdeki 2024 yılı bütçesiyle ilgili yöneticilerimizden gelen halkımız, vatandaşlarımız aidatı yüksek buluyor. Bunu ödeyemeyecek durumda, gücü zayıf olanlar var. Bunların aidatın düşürülmesi konusunda talepleri var şeklinde söylemlerinden dolayı yine burada bir çalışma yapma ihtiyacı duyduk. Dolayısıyla bununla ilgili sizler de uygun görürseniz hem pazar gününe kadar mülakat yapmak istiyoruz. Yani görüşme yapmak istiyoruz. Diğer taraftan da bu iki parçalı, yani Temmuz ayına kadar belli bir rakam. Sonuçta bizim alacağımız karara bağlı. Temmuz'dan sonra belli bir rakam şeklinde aidatta düşüm rakamı düşürmek istiyoruz. Tabii bu çalışmalar içerisinde de yöneticiler olarak da sizlerin görüşlerine ihtiyacımız var. Diğer taraftan fedakarlık yapacağız. Rakamlarda düşüklük yapacağız. Rakamları yükselten zaten sitemizin ağır masrafları. Nedir bunlar? İşte yalıtım konusu, çatı konusu, kazan konusu, işte hidroforlar, kolektörler, bunun gibi durumlar. Dolayısıyla lütfen benimle irtibata geçin. Diğer taraftan da dediğim gibi iki parçalı bir aidat çalışması düşünüyoruz. Şu an F bloklar 3 aşağı 5 yukarı hesapladığımıza göre 666 demiştik. Bunu 575 bandına çekmeyi. Yani K blokları da 698 demiştik. 607, 600 bandına düşüyor. C bloklarda 820 demiştik. Bu da 730 bandına düşüyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı birlikte ne yapılabilir, ne yapabiliriz şeklinde bir çalışma yapacağız. Lütfen bu konuda duyarlı bulunun. Lütfen toplantıya katılmaya çalışalım. Yani katılmayacak olanlar lütfen bilgi versin. Bu konu çok önemli. Bazı vatandaşlarımız, komşularımız işte festivaldi, şuydu buydu gitmek istiyorlar ama senede bir defa toplanıyoruz. Onda çalışmalarımızı sağlam yapmak zorundayız. Burada emek veriyoruz, burada mücadele ediyoruz. Bu mücadele ve emek sitenin maddi menfaatleri doğrultusunda olduğu için karar alıcılar da bizler olduğumuz için lütfen konuya duyarlı olun ve ilgilenin. Hayırlı geceler.